İşte normal. Bazı markası. Ha bu içeridekileri daha göstereyim daha şey.
Hocam bu yomra.
Yoma mı?
Aha, yomra.
Tamam.
Yomra.
Deli sava var, yoma var.
Evet.
Bir de dışarıda bir tane var, onu bilmiyorum.
Tamam hocam, bu altı yaşında gözükmüyor bu fındık bahçesi.
Altı yaşında. Altı yaşında.
Evet. Buyurun şuna bak.
Altı yaşında var içerideki.
Gel yanıma gel. Öyle alttan gizli gizli konuşma. Maşallah.
Yani üstler daha dolu. Üstler böyle.
Hocam. Hay maşallah. Ya hangisini tutacağımı şaşırıyorum ya.
Evet. Dolu.
Şuraya bak ya.
Vermez diyor ama her sene veriyor.
Evet. Kıymetli dostlar, bugün dört yıldan beri çalıştığım kıymetli eğitimci Hasan Yılmaz Bey ile beraberim. Değerli arkadaşlar. Bu bahçemiz kaç yaşında Hasan abi?
Altı buçuk.
Şuraya bak değerli arkadaşlar. Altı buçuk yaşındaki bahçe, altı yaşındaki bahçe olduğu gibi verime yatmış arkadaşlar. Buyurun. Başkan şurayı çekebilir misin? Tombiş. Evet. Hasan abi tarlaya girmek istemiyorum. Ee, nereye bakarsak bak hep aynı.
Aynen.
Ama bayağı doldurmuş. Bunu aradan
Beşe beşti ama şeyde kapattı. Dallar kapattı.
maşallah bunu seyret. Ee, bak içeriden girerken geçerken böyle kırılıyor.
Traktörle geçerken.
Onlar da olmasın. Kıymetli dostlar, Hasan hocamız, kıymetli Hasan Bey <clears throat> bizimle kaç yıldan beri çalışıyor Hasan abi?
Dört yıl.
dört yıl.
Dört yıl.
altı yaşında fındığımız.
Altı yaşında. Altı buçuk artı yedi gidiyor.
Akyazı'da bugün tekrar Hasan abimizle beraber geldik. İlk programını yapıyoruz bu bahçesinde. Ee, evet e, Hasan hocam, AYSA Organik olarak size bu zamana kadar e, neyin ilkini yaşattı?
Yani her sene üç katı gidiyor. Alı verim. Üç katı.
Bir dakika.
Her sene. üç yüz kilodan işte üç katı, üç katı. Bu sene yine üç katı bekliyorum. Belli oldu çünkü ben suladığım için, yaptığım için dalları biliyorum ne kadar var diye. Üçer kat gidiyor. Daha da tarla ufak.
Maşallah. He.
Yani şu dalın, şu, şu dal hani dal değil.
Yok dal değil canım, bu sade.
Dal değil ve ama <coughs> nasıl yani şu kökü işte orada.
Her tarafı fındık hocam.
He, fındık.
İçeride bir ağaç var. O artık
Değerli arkadaşlar, şimdi al sana, al sana fındık ama çalışana veriyor Allah.
yukarıları dolu. Şu mesela. Üstler.
Yani buyur. Böyle
Kalınlığı da yok ağacın. Bir de şeydi. Geçen sene, bu sene biraz daha arttırdım. Geçen sene birliydi. Bu sene ikili dörtlü. Yani onları takip ediyorum.
onlar da takip ediyorsun.
Onun için diyorum hani üç katı. Çünkü geçen sene bir birdi.
Hmm.
Bunlar böyleydi. Bunlar da birliydi. Bu sene iki şey çıktı.
Ya genç dal olması hasabıyla öyle oluyor. Bak arkadaşlar, her her gözeneğimizin dibinde fındığımız var elhamdülillah.
Ama şimdi artık üçlü dörtlü.
Evet. Şimdi e, geçen yıl ne aldın sen? Önceki yıl ne almıştın? Geçen yıl değil de
Sadece şu aradan bin iki yüz.
bin iki yüz kilo.
Evet.
Bu geçtiğimiz yıl ne aldın?
üç yüz kilo. üç yüz yirmi beş.
Hayır.
Ondan önceki sene üç yüz yirmi beşti. dört katı. üç diyorum ama dört katı.
Yani üç yüz yirmi beş kilo aldın.
üç yüz yirmi beşti. bin iki yüz.
Ee, bin iki yüze çıktık. Bu yıl ne, üç katı bekliyorsun.
bin iki yüz. Bu sene üç katı diyorum hani. üç katı.
Yani üç ton bekliyorsun.
Bekliyor. Daha hani tarlanın o tarafı daha ufak.
üç buçuk ton falan.
Şurası ufak.
Peki e, yılda kaç uygulama yaptınız?
Sizin dediğinizi yaptım. Ekstralar da yapıyorum.
Ne yapıyorsun ekstra?
on beş günde bir daha. Kendi tarlam olduğu için sürekli alt tarafa atıyorum.
<laughs>
Şey yok.
Ya, ocakların dibine de koyuyorsun.
Ocakların dibine atıyorum. Hani bir daha döndürüyorum bir daha.
Peki, peki <laughs> ocakların dibine koyarsak bize avantajı ne olur? Sizin eğitimci bir e, bakış açısıyla.
Şunlar, şu dallar uzadı. Şu şeyde daha da yeşilleniyor. Şuralarda yeşil şeyler tutuyor. Seneye fındık.
Bak bir yıllık filiz değil mi şu bak?
Tabii. Karışı geçiyor.
Evet.
Ortasına.
Bir, iki karış.
Her yaprağında fındık olacak.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, şimdi Hasan abimiz şöyle diyor. Sayın hocam, bir eğitimci e, bakış açısıyla ben bunları sormuştum. Ben diyorum ki ocağın dibine atmayla ne oluyor? Diyor ki filizler güzel gelişiyor. Bu neyi gösteriyor bize? Kökteki saçak köklerin geliştiğini gösteriyor değerli arkadaşlar. Doğru mu hocam?
Doğru.
Ve e, filizlerimiz de kalıcı oluyor. Yani geri uç kurusu olarak geri gelmiyor. Mesela şunlar hep iki, iki karış yani. Bu yılki filizler ve geçen yılkiler de hep böyle verime yapmış maşallah.
Hep biri. Üçlü, birliydi bunlar.
Evet.
Birli, ikili, üçlü.
Bak ilk fındığı da tutturmuşuz.
Hani
İkinci fındığı da tutturmuşuz. Bu da üçüncü fındık.
daha da
Bak hocam.
doğru.
Kalibre, şey, kademelerini gördünüz mü? Bak ilk doğum, ikinci doğum ve şu da son doğum.
Son doğru.
Aa, daha son doğuma var. Onu da söyleyeyim. Ee, son doğumu inşallah yakalarız.
İnşallah.
Ee, ama maşallah doğumu bayağı erkene almışız ha, haberin olsun.
Biraz fazla uyguladı.
Heh, e, erkene çekmişiz burada.
Hani şeyde.
Bu yomra bu kadar büyük olmaması lazım.
Yomra. Herkes şaşırıyor sen diyor ki yani kır diye içinde şey var mı?
Heh. Yok artık altıncı ayda doğacak.
Yok daha şey yok, altın vardı. Baktım içinde.
Değerli arkadaşlar, ben e, Hasan Yılmaz hocama çok teşekkür ediyorum. Akyazı'dan ta ki Samsun'da bizi arayarak e, bu güzel e, Verimli ürünümüzü kullanması nasip oldu. Ben hocama onun için teşekkür ve şükranlarımı borçlu kılıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hepimize hayırlı olsun. Ee, çalışmak, çalışmak, çalışmak.